Sayın Mehmetli, bilindiği üzere bu yıl İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin yetmiş beşinci yıl dönümü. İkinci Dünya Savaşı nükleer silahların kullanıldığı tek savaş olmakta kalmayıp kitlesel sivil ölümlerin gerçekleştirildiği ve ne yazık ki insanlık tarihindeki en büyük ve en kanlı savaş. kırk ila elli milyon insanın hayatını kaybettiği söyleniyor ancak bazı tarihçilerin değerlendirmelerine göre bu savaşta elli ila seksen milyon kadar insan kaybedildi. Tabii altı yıl süren uzun bir savaştı bin dokuz yüz otuz dokuzdan bin dokuz yüz kırk beşe dek. İzninizle sizden İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin yetmiş beşinci yılında bu uzun ve milyonlarca insanın yaşamını yitirdiği büyük acılar yaşatan savaşa ilişkin değerlendirmenizi alabilir miyiz?
E, merhaba öncelikle. E, evet, İkinci Dünya Savaşı e, tarihin belki de en kanlı savaşlarından birisidir. E, söylediğiniz gibi evet, bazı kaynaklar e, yani e, seksen milyona yakın, bazıları da daha bir düşük rakam veriyorlar ama sonuçta ne olursa olsun e, altmış veya seksen bu e, yeryüzünde yapılmış e, en büyük, e, en kanlı savaşlardan birisi olarak tarihe geçmiştir. E, neden böyle söylendiğini önce değinmek istiyorum.
Tabii.
E, neden e, farklı kaynaklarda farklı rakamlar söylendiğiyle ilgili bir şeyler e, anlatmak istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi e, İkinci Dünya Savaşı'nın e, esas iştirakçıları e, Faşist Almanya'sı ve e, Sovyetler Birliği'ydi. E, Sovyetler Birliği de zamanında e, yani gerçek rakamları göstermedikleri için e, genelde sadece, yani biliyorsunuz e, genelde kazanan tarafı muhakeme etmezler. E, bu yüzden de e, faşist Almanya'sının öldürdükleri, yani onlara kurban giden kişileri genelde gösterdikleri için kendilerinin e, işte e, yani savaş sonucu olsun veya kendi rejimlerinin sonucunda e, ölen insanları, öldürdükleri insanları sayısını vermediği için bu şekilde e, farklı rakamlar ortaya çıkmıştır. E, tarihçilerin bir kısmı da E, sonradan işte Sovyetler Birliği'nin de e, İkinci Dünya Savaş yılları içerisinde onlara karşı olan e, işte insanlar olsun veya devletler olsun orada e, katliamlar yaptıkları için bu şekilde farklı bir sayının üzerinde duruyorlar. E, biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra Almanya mağlup bir ülkeydi ve e, Yani faşizm de zaten e, ilk olarak Almanya'da meydana gelmedi, İtalya'da meydana geldi.
Hı hı.
İtalya'da meydana çıkmasının nedeni de şuydu. E, İtalya Birinci Dünya Savaşı'nda e, zaten e, İtilaf devletlerinin yanındaydı. Onların yanında yer almıştı ama e, savaş bittikten sonra e, dünya yine İngiltere, Fransa arasında e, paylaşıldı ve İtalya istediğini alamadı.
Hı hı.
İstediğini alamadığı için de zaten e, geri dönüşte Versay Antlaşması'ndan, Paris e, Barış Konferansı'ndan e, geri dönüşte hükümet de düşmüş oldu ve e, Faşist Partisi bin dokuz yüz yirmi iki yılında hakimiyete geldi. Çünkü İtalyanlar e, bir nevi e, bunun acısını yaşıyorlardı. Hem e, kazanan tarafta olacaksın, aynı zamanda da istediklerini de alamayacaksın. Bu bir nevi milliyetçiliğin, yani aşırı milliyetçiliğin ortaya çıkmasına neden oldu. İkinci, e, Almanya'da bunun meydana çıkma nedeni yine de milliyetçilikle bağlıydı. E, nedeni de şuydu, e, sonuçta mağlup bir Almanya vardı ama e, Almanya'da e, mağlup olsa da yine e, kendi düşmanları tarafından cezalandırılmamıştı, tam cezalandırılmamıştı. E, hatta şöyle söyleyeyim, e, koyulan tazminatın, yani Versay Antlaşması'yla e, Almanya'nın üzerine koyulan tazminatın yalnız ve yalnız yüzde biri ödenecektir ki e, bu da aslında Almanya üzerindeki bu mekanizmanın, onun Versay Antlaşması'nın üzerindeki mekanizmanın olmadığını göreceğiz. Yani Almanya'ya olan ceza sadece kağıt üzerinde kaldı.
Hı hı.
E, ve bu şekilde de e, faşistlerin, yani milliyetçiliğin ortaya çıkması, aynı zamanda Almanya'nın mağlubiyetinden ortaya çıkan insanların böyle bir nefreti vardı. Oradan e, işte faşizmin, e, nasizmin ortaya çıkması bin dokuz yüz otuz üç yılında Hitler e, ve Nazi Partisi'nin hakimiyete gelmesiyle sonuçlandı. Çok kısa bir e, süre içerisinde de zaten e, Hitler kendi e, işte tehditkar politikasını devam ettirecektir ve e, biliyorsunuz otuz dokuz yılında da bu Eylül'ün birinde Polonya saldırmasıyla e, savaşın, e, İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına da revaç verecektir.
Hı hı.
Yalnız şunu da söyleyeyim, burada batılı devletlerin ve e, sosyalizmin e, olduğu Sovyetler Birliği'nin de e, politikasının altını çizmek istiyorum. E, Hitler aslında bu iki e, dünya arasında, kapitalist dünyasıyla sosyalist dünya, sosyalist dünya arasında e, oynadı, bir politik e, oyun oynadı ve kazandı diyebiliriz. Çünkü e, Hitler e, çok iyi bir diplomat olmasa da e, bu iki dünya arasındaki sorun e, Hitler'in e, bunu yani manevra yapmasına neden oldu e, İkinci Dünya Savaşı başlamadan önce ve Almanya'nın bir nevi e, bir adım ileri e, gitmesine ve e, İkinci Dünya Savaşı'nı başlatmasına neden oldu.
Peki hocam, buyurun.
E, evet, buyurun buyurun.
Buyurun.
<laughs> E,
Ee, biliyorsunuz Japonya'nın bir yayılma arzusu oldu o dönemde. Ee, biraz o konuya da değinebilir misiniz?
Tabii ki. E, zaten şöyle söyleyeyim, Birinci Dünya Savaşı'ndan en karlı çıkan devlet Japonya'ydı. Onun özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü Japonya Birinci Dünya Savaşı'nda bir nevi bağımsız kaldı. Yani saldırganlığının sonucunda e, hiçbir ceza almadı. Tam tersi, biliyorsunuz yine kazanan devletlerin yanında herhangi bir e, işte iştirak etmese de Birinci Dünya Savaşı'nda, ama yine de kazanan devletlerin yanında yer aldığı için e, oradan en karlı çıkan Japonya oldu.
Hı hı.
Ve biliyorsunuz zaten e, yirmili yıllarda Japonya'da hakimiyete e, askerler geliyorlar, e, darbe yapıyorlar o şekilde ve gelince de yayılmacılığın e, politikasını yürütmeye başlıyorlar. E, esas da bunu Çin'in üzerinde yapıyorlar.
Hı hı.
Çünkü e, onlara en yakın kara toprakları Çin topraklarıydı, e, Sovyetler Birliği'ydi. Tabii Sovyetler Birliği ile e, baş edemeyeceklerini anladıkları için Çin'le uğraşıyorlar. Çin'le uğraşma nedenleri de şudur: Çin'in kendi içerisinde sorunlar yaşanıyordu.
Hı hı.
E, milliyetçilerle e, biraz da Sovyetler Birliği'nin etkisiyle komünistler arasında e, bir iç savaşı vardı. Ve bu iç savaşı da e, nihayetinde Japonların e, rahat bir şekilde bin dokuz yüz otuz yedi yılında e, Çin'in e, işgal etmesine, yani e, bir kısmını işgal etmesine getirip çıkardı. Ve biliyorsunuz ta bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar Eylül'ün ikisinde e, Japonya mağlubiyet e, anlaşmasında imza ateşkesini imzalayana kadar e, bu e, savaş devam etmiştir.
Hı hı.
Yani burada e, Çin'in içindeki iç politikasındaki sorunlar, vatandaş e, yani e, savaşı, iç savaşı e, Japonya'nın rahat bir şekilde davranmasına neden olmuştur.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için size. Eklemek istedikleriniz varsa eğer alabiliriz.
E, ben teşekkür ediyorum. E, İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminin bu sene yetmiş beş yılıydı.
Hı hı.
E, biliyorsunuz e, esas bunu üstlenen İkinci Dünya Savaşı'ndaki e, kazancı, yani e, kazanmasını üstlenen, zaferi üstlenen devlet e, Rusya'dır. E, <laughs> onun altını çizmek istiyorum ama e, o zaman savaş bittiği zaman Sovyetler Birliği vardı ve Sovyetler Birliği'nde diğer on dört cumhuriyet de, baş diğer halklar da vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu kazanan, e, İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan sadece e, Ruslar değildi. Aynı zamanda E, Sovyetler Birliği'ne dahil olan e, diğer halklar da bu savaşın kazanılmasında, aynı zamanda Avrupa'nın, e, Avrupa'daki halklar veya e, Çin'deki fark etmiyor.
Hı hı.
Yani e, faşizme ve nazizme karşı savaşan bütün halkların aslında bu kazancıdır.
Hı hı.
E, yani benim e, inşallah düşünüyorum ki bir daha böyle bir savaşla karşılaşmayız. E, böyle bir vahşet ve böyle bir dünya e, hegemonyasına bu şekilde adım atan herhangi bir devletle de e, yüz yüze kalmayız diye düşünüyorum.
Evet. Umuyoruz hocam, biz de katılıyoruz bu güzel temennilerinize.
Evet, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
C R I Türk.